Aha. Vallahi güzel suratı buldum. Oh çok şükür. Neredesin sen ya? Neredesin sen güzel surat? Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Nerelerden çıktın ya? Çok şükür buldum ya. Senin o dik kuyruğunu yiyeyim ben. Seni merak ettim ya. Kedi ya, gezmeyi dolaşmayı ne kadar seviyorsun ya. Ne kadar üzüyorsun beni ya sen. Sen beni üzme, üzeceksin, hasta edeceksin. Kendin hastasın. Gel buraya gel. Sen neredeydin? Ha? Neredeydin sen? İşte Allah'ın sessiz kulu bana nasıl sevgisini gösteriyor. Konuşamasa da işte davranışlarıyla gösteriyor işte ya. Ya sen beni korkuttun ya, başına iş geldi diye. Mırlamaya bak ya. Nasıl mırlıyorsun ya? Nasıl mırlıyorsun? Oh çok şükür ya. Güzel surat. Beni ne korkuttun ya? Ya üç dört saattir arıyorum bunu ya. Kaç kere geldim gittim, yoruyorsun beni kedi ya. Sen beni hep üzüntü içinde bırak. Tek numaran o senin. Gel. Kuru mama denemesi yapalım bakayım ha. Hı. Hadi. Acıkmışsındır sen. Tabii yaş mama istiyor. Ağzım diyor enfeksiyon devam ediyor, iyileşmedi diyor. He? Senin var ya, seni buldum ya, canın sağ olsun canım. Ben maması mama da getirdim sana yaş mama. Senin canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Beni istediğin gibi kandırabilirsin. Çünkü seni seviyorum ben. Gel mırlamaya bak. Şunu nasıl bırakayım ya? Hadi kedi git sen de ya. Bunları rahatsız etme. He? Kurban oldum. Tada bak şunu, sevgiyi nasıl gösteriyor, ayağa kalkıyor. He? Ne? Ne? Al, al. Ne? Açı mı paketi? Açı mı paketi? Al. Bak burada. Güzel surat. Gördün mü? Paketi görünce çıldırıyor. Yaş mama mı istiyor? Hı? Yaş mama mı istiyor? He? Ayak, ayağa kalkmalara bak. Tamam, paketi açayım. Paketi açayım. Al. Gel. Dur açabilirsek. Bas bas abi, arabayla son sürat yap burada. Son sürat. Hayret bir şey ya. Uçuruyorlar arabayı şu daracık sokakta. Gel. Ne? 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 İşte ah, ne kuzum. Aldım bir dakika. Zor açtık. Hadi. Hadi kuzum yiyin. Hep beraber. Hep beraber yiyin. İyi yaş mama.
Yiyin işte. Sen yeter ki iste. Yaş maman hazır. Sen yeter ki iyileş. Beni korkuttun ya. O kadar aradım seni ya. Kedi bizi korku, korku içinde bırakma ya. Hayır. O hasta. Sen biraz sert bir kedisin. Sen kuru mama ye. Tamam. Şşş, ha, makarna yiyecek. Ye ye. Makarna yiyebilirsin. Bunlara yanaşma. Ya kıyamıyorum. Hiçbirine de kıyamıyoruz işte ya. O da gariban ne yapsın? Gerçi mamasını yiyor da bu, yalnız o bu gruba takılan bir kedi değil. Al bak. Tenezzül etmedin. Yaş mama kokusu alıyor çünkü. Paylaşımcı benim. Güzel suratı oğlum. Paylaşımcı oğlum benim. Arkadaş bu kedi ara ara bulamıyorum. O bir ara buna antibiyotik yaptırırken kediyi saatlerce arattırıyordu bana ya. Sonra işi uyandı, benden kaçmaya başladı. İğne yaptırıyorum diye. Bir müddet bana yanaşmadı. Ne yapıyorsun lan? Isırıyorsun onu. Çılgınlığa boş ver. Şşş. Çılgınlık yok. Kedinin sırtını ısırıyor. Hadi. Isırma hiçbir kediye, zarar verme. O saldırı yerine geçer yaptığın hareket. Tabi bunlar bölge hakimiyeti olmak istiyor. Bunlar küçük. Buranın kralı ben olayım diye gelmiş o. Bitir, bitir, bitir. Bitir oğlum hepsini. Hepsini ye oğlum benim. Bir iyileşsin de. Ya işte bunlar ne güzel böyle insanlar. Binlerce insan geliyor. Kedilere burada mama veriyorlar. Allah razı olsun. Bu güzel insanlara. Merhametli insanların sayısını Allah'ım arttırsın ya. Sen niye benim o mamayı beğenmedin mi? He? Şşş, pıs, pıs, pıs. Beğenmedin benim mamayı. Sular her zaman diyorum. Su çok önemli. Çünkü böbreklerle ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Kedilerin en büyük ölümleri böbrek hastalığı. Suların temiz olması lazım. Allah razı olsun, o kızımız da geliyor tertemiz suları. Suyunda bir sıkıntı yok. Değiştiriyor. E buradan başka yapacak bir şey yok zaten. Yağmur var yarın. Yağmur yağınca bu kartonlar da tabii gidecek. O zaman daha korumak, bakmak zorlaşacak. Gönül ister ki her yerde kulüp olsun ama buna da imkan yok. Doydun mu?
Doydun mu kuzum benim? Yedin mi hepsini? Aferin. Bitir. Yaş mamaları da ye. Heh, yere düşenleri de yiyor. Kuzum benim. Al bakayım şuraya. Sen niye öyle dertli dertli duruyorsun kediye? Tam tekirsin sen de ha. Hadi bakalım, afiyet olsun size çocuklar. Kuzum, doydun mu? İşte çözemediğim şimdi kuru mama yiyor abi. Yani. Kuru mamayı da yiyor şu anda. Evet. O ağzını yumuşatıyor büyük bir ihtimalle. Hayır, kavga yok. Kediden çekiniyorlar. Bak bunlara bulaşma. Bu biraz sert bir kedi. Evet, her gün geliyoruz buraya. Her gün de bu yaş mama yiyor. Nereye kadar yiyecek bu yaş mamayı bilemiyorum. Yaş mama da bunun için sakıncalı. Yani her gün yemesi sakıncalı. Ağzının yarasının geçip geçmediği bilmiyorum ya, beni kandırıyor. Şu anda çatır çatır yiyor kuru mamayı. Hepsini de bitirdi. Ama beni kandırsa da ne yaparsa yapsın ben bunu seviyorum ya. Bunun yüzüne bakınca dayanamıyorum. Şu tabak şöyle kalsın güzel surat. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Görüşürüz.